Biz kardeş Azerbaycan'ın İslam Birliği fikrine göre hareket etmesini çalışmasını istiyoruz. Çünkü işte bugün bütün yeryüzündeki hadiseler bize bu gerçeği gösteriyor. Bana ya kimse derse, biz yeni kurtulmuşuz. Mesela diyalama Turgut Bey böyle dedi, Süleyman Bey böyle dedi. Böyle biz kimse merdivmiş edebilmez ben bunu kabul et. bana müellim edecek devlet başçısı yoktur. Ben müellim olursa bir profesörden, bir doktordan, bir üniversitenin doktorundan öğrenir. Ama devlet başçısı bana yol ben onu kabul etmem. Benim kabul ettiğim müstakil hır bir Azerbaycan vardır ve onu uğurlatan. Birinin bir Yahudinin tükanını dağıdı. O tükanının dağılması bütün dünya kaldırırlar hayatta. Ama Müslümanlar kırılıyorlar, o birisi Müslümanlar birisi susur, birisi yatır, birisi de falan falan ediyor. Ne yaparsan kardeşim? Bir sana yardımın yok. Başka şey yapıyorum ben yap. Mesela düzgün görmek lazım. Biz Müslümanlık iyi iş, Allah iyi. Ha, ne yaptık ve Yaptığımız nerede? Yaptığımız yok. İsterseniz bir de yoklayalım. Bugün eğer Azerbaycan'da iki Yahudi'yi bir tükkandan götürseniz sabah bütün dünya konuşacak. Şu Azerbaycan'da Yahudilerin hakkı tatlandır, insan haklarını taptalandırarak koymayın. Ama burada On Müslümanı bu gün öldürün, sabah bir Müslüman sesi çıkmayacak. O Müslümanlar kim bilir, nerede öldürür? Hmm. Az sonra ne olmuştur? Allah acel verdi, Allah da yapardı. Ne yap kardeşim, ne yapardı? Ne yapardı? Yardımın nereden? Bu bir şart. İkinci şarttır. Ben isterdim bu arada kardeşlerim bilsinler. İşimden de kalbimden de ben, nasıl lise de bir, ben Müslüman. E, Ama şart nedir? Müslümanın şartlarını yerine yetiyoruz mu? Yok. Teşi ibadetle mesela bitti mi? Yok. Mesela adalet nerede? Adalet uğrunda çalışma nerede? Adalet uğrunda kan koymak, baş koymak nerede? Koyan yok. Konuşma vardır. Yazalım, diyelim falan oradan buradan gitsin ama kimse karşıya gelip de canını feda edecek bu hak yolunda yok. Eğer bunu bilmeyecekse bu cahildir. Şark medeniyetini bilmeyen, öz çeşmişini bilmeyen insan cahil insandır. O kabağa yürümez. Bu yok. Buna göre biz İslam medeniyetinin ürgenmeliği, İslam yani yollarını, dinini, akidesini, kelam etmeni soracaksınız, yüzde doksan adamın biri bilmez, kelam nedir? Adını bilmez. Yani dersin, bir cümlede de, kelam neden mesele? Kardeşim, diyecek, kelam nedir? Kardeşim, ne kelamı? Üç cümle diyebiliyor musun kelam hakkında? Yok. Kelam bir İslam felsefesi. Bir İslam felsefesi hakkında bir insan üç cümle diye bilmiyorsa, kardeşim, ne İslamla konuşalım? Adamlar mesela. öyle fesat ki, Bizi de gelip bozdular. Biz böyle değildik. Şu Azerbaycan'da, bu Dağistan'da ne muhteşem insanlar. Burası Şeyh Şamillerin diyarı. E bu muhteşem insanları yetiştiren bir ülkeyi gelmiş, onlar ifsad ediyor. Ya Rus gelmiş, ya Amerikalı gelmiş, ya İngiliz gelmiş. Bizi bu hale gel. Biz şimdi bu Bakü'ye baktığımız zaman dünyanın en güzel yeri. Burası aynen bir ikinci İzmir. Öyle dilerim Mecbet Bey. O sözünüz çok doğru. Səid doktor. Aman, e, vallahi bu hissəsini qəbul edəmem. Demək yani bu o gəldi fitnəyə saldı. Yəni bu İraqlılarım da, İranlıların da bizdə başınız yoxdur. Birlərimizin nə oynadı qarışır. O dedi dedi. Biz nə qırdıq? Bizim axlağımız yoxdur. Nə qırdıq? Adamlar, adamlar öylə şey ki. Həbət başçıların başı yoxdur ki bir-birini qurdurub oduna. Yox o gəlib deyir ki sən gəl, sən qurt. Bəs sənin oğlanın gələr-gələr. Bəs sənin Allahın hardadır? Necə özün səmdan qardaşın başın çəkir. O mənə çatdı. Men məş məş Rusiyadan, Amerikadan, İditaradan aldığım tankla, topla Müslüman qardaşımın evini dağıdacam. O mənə çatmaz. Mən o Müslimanlığı çatdırıram. Mən hətta belə Xristianı insanı öldürməyi mən özümə çox ağır şey qarıb, öldürə bilmərəm. Ya qabr olsun çünki Allah yaradıb Allahın qonudur. Onu öldürmək əbədi. Hər bir qardaşım başa bomba töksə, bu mənə çatmaz. On illərdən bir-birin qırır. 10 illərlə görçüklərim, məsələn, Şur İraq görçükləri, nəbili İran görçükləri, nəbili Kubey görçükləri, nəbili növbə qavrulum şeylə. Bunun başa çıxmıram. Millətlərlə pul verə axır gedir. Məsələn, deyəsiz Sudanda, falan yerdə, fura yerdə bizim məsələn şey, dilənən, məsələn, çocuk, görçük balalarımız var. Nə tərs başa düşmürəm. Millətlərin içində mən gecə məsəl deyəsiz birnətlərin içində yata bilmirəm. Cədiya yoxsundə, yəbəcə şey, Azərbaycan, fura yerdə də acsılığından gecə yatmayan görçüklər var. Hansı məsəl artıq başa gedərsiz? Bu gün bir sərmal olmaq lazımdır. Yoxsa bunu kafazdırlar, geyilər, onun başını kəsirlər. Bunun nə bilməyib tövlə. Bu məsələ düşmüsə, deyir ki, mən bir sərmal. Ha, nəyisə bir namazdır. Və namazı mən də qılaram. Bu da başqa namazın da bu zamanlıq deyil. İçindən gələ bir sərmal olasan. Cibindən gələ bir sərmal olasan ki, qaydasan, verəsən, narahat olasan. Hər bir insanın dərdinə, <laughs> dər ağrılarını keçirsəsəm içimə. Müslümanlıq deyilir, bu məhəbbət deyilir, xırla bayraq qaldırır, hara bir yerə, hara bir yerə. Ürəy nə bilir bu bayrağı götürür, o bayrağı. Çoxuşdur. Nə var? Hara gedirsən? Nə gedirsən? Nə birimizi qırırsan? Sizə nə olur? Ana gül <laughs> kimi, "Əsməhli, əsməhli." Müslüman, Müslüman deyirsiz, mən üzr istəyirəm. Bəs elə Müslüman psixoloquna götürsək. Deyirsiniz, məsələn, belə götürər ki, deyirlər ki, şeytan onu aldatıb. Amma belə var ki, imanı olangı, İmana, təmiz olanı şeytan aldata bilməz. Demə imanı təmiz deyir bu Müslümanı. جسمي ما تعبت الله راضي <builds Donald> المساعدات التي تذهب الى البوسنة او الى كشمير اذا لا ترضى عنها الحكومات الموجودة لا تذهب فهذه هي المشكلة الحلق الشعوب قلوبها معكم وترغب ان تساعدكم ولكن حكامها يمنعوها Müsaade etseniz ben tercüme edeyim. <laughs> başka başka. İslam alemindeki bu tefrika daha ziyade yöneticiler yüzünden oluyor. Afganistan'a niye yardım etmediği Müslümanlar buyurdu Halbuki halk olarak biz yardım etmek istiyoruz ama yönetimler buna mani oluyor. Onun için Müslümanların kalpleri beraber fakat yönetimler çeşitli yönlere tesis çekiyor, tesis ediyor. Çektiğimiz sıkıntı bundandır diyor. E, yönetimin başında duran değil. Şimdi... Biz baş gelen başında bir öyle bir. Biz korkuruz ki birden Mısır'ın başında tangı değil yani. İran'ın başında. Saddam Hüseyin'in tangı değil yani Hamza başına gelmez. Ama Saddam Hüseyin Müslümandı. Bu Irak'ın içi de Müslümandı. Bunlar birbirini niye öldürürler? Ya bunlara demek siz Müslüman değilsiniz. Müslümanın başından gelin, koyun Müslüman evet. üstüne diyorsun. Ya da demek bunu niye ediyorsun Evet. Da bunu Hem mi deri o incimesin, Sayın. hem bu incimesin, yani. evet. bu eşitler hoşuna gelmez, hem deri bir olmaz. Bu öyle değil. Tabii. Bu ne cesaret Müslüman? Yani boşa düşmüyor Önce önce bir şeyi tespit yani, edin. Hani, bu yani. kamne, kamne diye bu İran'da karıştırmıyorlar. oturur. Ben buna kamne, din adamı için çok sağ Forgetting. O da sırtta bir o da bir salman bastı. Ama evet. bu birbirini niye kırır? Ya demeli şey, sen bir salman değilsen, birbirini kırmışsan, ya çık kenara ya da niye kırsan birbirini de? Tabii ki. Bakın bir soru olabilir ama bu şey düşünüyor. Eğer biz bunları açmasak, biz bunları demesek, sabahtan ben bir salman, o bir sürü salman kardeşime top hazırlıklar. Diğerde cemaat söylerse, ya bunlar değil mi? Açık değilmez de kırış, niye Siz niye kırışsın? Bu devlet başkanları gelsin, gelsin, görün ki bu milletin niye birbirini kırır ve siz niye birbirini top atırsınız? Gelin görün.